Ali!
Ne var be?
Müdür, Mahmut Ali'nin yerine geç!
Ali Silvan, şurayı imzala. Kıdem tazminatı falan muhasebeden alırsın. İşine son verildi.
Neden?
Nedeni yok.
Ne? Nedeni yok be? Ne demek? Nasıl çıkarsın sen? Çekilin, bırakın beni be!
Çek elini lan! Çek! Puh, Allah belanızı versin.
Hasan baba, babaların babası. Senden büyük baba yok abiciğim.
Şeytanınız bol olsun.
Allah seni başımızdan eksik etmesin abiciğim. Senden büyük delikanlı tanımam abiciğim. Sağ ol baba, sağ ol baba.
Kal bakalım topal. Satılmış süt.
Hasan abi geçmiş olsun.
Görüyorsun işte, doktora gittik. Acı yok. Tatlı yok. Tuzlu yok. İçki yok.
Abi karı?
O da yok. Zaten bizden geçti artık.
Olur mu Hasan abi? Sen daha neleri götürürsün neleri.
Kesin lan! Çıkın lan dışarı!
Buyurun. Hoş geldin. Ne içersiniz? Çay, kahve?
Soğuk bir şey içelim.
Bir daha burada görmeyeyim seni lan!
Tamam abi.
Gel buraya, gel buraya!
Vurma abi, ne olursun.
Kemiklerini kıracağım senin!
Bırakın adamı be, öldüreceksiniz!
Sana ne oluyor be?
Küçücük adam be!
Karışma lan!
Ağzını topla!
Çekil git ulan buradan!
Ulanının da senin de... Yeter be!
Hadi kardeşim dağılın, toplanmayın, yok bir şey hadi.
Olacak şey değil. Bu Ali'nin gözü kara vallahi. Lan öyle silahın üstüne üstüne gitti ki be! Allah Allah! Silahı kaptığı zaman Çamur Şevket'in yüzünü görecektiniz. İt gibiydi. Vurma beni Ali abi. Ayağının altını öpeyim Ali abi diye yalvarıyordu. Gözünü bile kırpmadı. Boşalttı makinayı Ali. Ama o artık Ali değil. Kadırgalı Ali Silvan.
Sanık Ali Silva'nın kahvede vuku bulan tartışma nedeniyle olay günü kendisine tabanca ile hücum eden maktul Şevket Sönmez'in nefsine vaki ve başka türlü kurtulma imkanı bulunmayan taarruzundan o anda kendisini kurtarabilmek zarureti karşısında öldürdüğü kanaatine varıldığından Türk Ceza Kanunu'nun 49. maddesi gereğince kendisine ceza verilmesine mahal olmadığına,
Şişt, Ali geliyor. Ali Silvan geliyor.
Geçmiş olsun Ali abi. En büyük sensin. Senden büyük yok. Var olasın.
Geçmiş olsun Ali abi.
Geçmiş olsun Ali abi.
Sağ ol.
Dağılın lan! Dağıl!
Vedat, kapat kapıyı. Namlu oldu artık, namlu! Bu işin böyle kalacağını mı zannediyorsun? Çamur Şevket'in kardeşleri seni bir yerde zımbalarlar. Kurşunun nereden geldiğini bilmeyeceksin. Kimin attığını da bilmeyeceksin. Artık silahın elinden de düşmeyecek. Ama sende silah da yoktur ya. Hele bak! Bak bak, çocukların şimdiden hali tavrı değişti be!
Hoptaridon var mı? İki tane daha.